Ay canım ablacığım. Bu yaptığın gerçekten çok tehlikeli.
Bak bana aradığım soruların cevaplarını nasıl bulabileceğimi söyleyecek misin?
Bak, sorularının cevapları aslında çok yakında. Elinin altında. Aç, oku, göreceksin. Bir aile ki içinde nefret, utanç, ölüm var. Bir adam ki uzaklardan gelip acılara kucak açar.
Ne ailesi bu?
Aç, oku, göreceksin.
Nereden bulacağım ben bu aileyi?
Sınırların ötesinden gelen, adı T harfiyle başlayan kaç kişi var? Dön bak.
O mu öldürdü seni?
Aç, oku, göreceksin.
Ablan mı öldürdü seni?
Aç, oku, göreceksin.
Ambulans çağırın hemen. Zerrin Hanım, Zerrin Hanım, Zerrin Hanım, Zerrin Hanım, Zerrin Hanım, Zerrin Hanım.
Çocuklar olay yerinde bulunca şüphelenmişler. Görüyor musunuz? Sanki bir şey yakmak için özellikle katlanmış ve burulmuş gibi duruyor.
Bununla mı tutuşturmuş yanıcı maddeyi?
Evet başkomiserim. Bakın.
Uç kısımlarındaki yanıkların dibe doğru geldikçe azaldığı belli oluyor. Yanmayan kısımlarda da yanıcı jelden tespit ettik.
Yani önce bunu yakmış.
Evet başkomiserim. Ama jelden daha önemli bir kanıt bulduk. Parmak izi.
İşte bu çok iyi haber. Kime aitmiş? Gazetede parmak iziniz bulundu.
Olabilir. Orası kardeşimin evi. Gazetenin üzerinde parmak izimin olmasından daha doğal ne olabilir ki?
Daha önce ifadenize kardeşinize gitmediğinizi söylemiştiniz değil mi?
Evet.
Ama bulduğumuz gazete o gün tarihli. Gündüz gitmediğinizi Hadise söylemişti. Bu durumda olay gecesi kardeşinize gittiğiniz kesin. Artık daha fazla yalan söylemenin hiçbir anlamı yok. Olay gecesi kardeşinize gittiniz ve onu yastıkla boğdunuz. Ve daha sonra delilleri yok etmek için evi yaktınız.
Ne? Boğmak mı?
İnkar etmeyin artık.
Bir dakika, bir dakika. Nüket boğulmuş mu?
Evet.
İyi de ben
Evet siz.
doğru mu anladım? Kardeşim yangından önce öldürülmüş, öyle mi?
Kardeşinizi siz boğmadınız mı?
Hayır.
Evi yakarken öldüğünün farkında bile değildiniz değil mi?
Hayır.
Sadece uyuduğunu sanıyordum.
Neden kız kardeşinizi öldürmek istediniz?
Ben öldürmediğime göre bunun bir önemi yok sanırım.
Koca evi yaktınız. Herhalde bir nedeni vardır.
Bir anlık kızgınlık. Kendimi kaybettim.
Başkomiserim bir bakar mısınız? Sınır kapısından bilgi geldi. Adam yurt dışına hiç çıkmamış. 13 ay önce yurda girdiği gözüküyormuş.
Bu adamda bir iş var.
Zerrin sanki seans sırasında ondan bahseder gibiydi.
Ne demek şimdi bu?
İşte böyle Nüket'in ağzından konuşuyordu. Adı T harfiyle başlayan kaç kişi var falan. Sınırların ötesinden gelen. Tam bizim Turgut'u tarif eder gibiydi.
Ya hedef şaşırtmaya çalışıyor.
Ya da bir şeyler biliyor.
Hemen Zerrin'in evini bir aratalım. Turgut'un karısıyla çocuklarını da merkeze alalım.
Başlıyor.
Sabah Zerrin Kuzgun'un evinde yapılan arama sonucu yüklü miktarda nakit para bulundu. Ayrıca Turgut Çakmak'ın kaybolduğu anlaşılınca eşi ve çocukları aynı anda çapraz sorguya alındı. Bu arada Zerrin Kuzgun'un evinde bulunan paraların üzerinde bir erkek DNA'sı tespit edildi.